Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün konsere gideceğiz. O yüzden size iyi seyirler. Çok heyecanlıyım ya. Uyuyamıyorum. Neyse artık gözümü kapatayım. Hmm. Hmm. Bugün konser var. Konser biletlerini almayı unuttum. Neyse orada vardır en azından. İyi. Kızım uyandırsam mı acaba ya? Uyandırayım uyandırayım. Kızım. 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 Efendim anne ya. Hadi uyanma vakti. Beş dakikada. Hayır, bugün konser var. Ya anne zaten geçen günlerde sinemaya gitmedik mi? Gittik. Bir daha bir de konsere gidelim. Neyin konseri? Senin hayran olduğun. Yoksa Matmazel mi? Evet. Hadi gidelim anne. Şimdi değil kızım. Niye? Ödevim var da. Akşam zaten. Akşam dediğim yani şey hmm, hava kararmayacak ama gideceğiz birazdan. Of ya ben ne yapacağım? Ödevini çalışırsın, azıcık oynarız seninle. Belki eşya bakmaya gideriz o sırada. Olur. O zaman ben ödevimi yapmaya başlayayım. Pekala kızım. Ay memem çıktı. Ben de o sırada makyaj yapayım. Ay rujum kaldı orada. İki rujum da şurada. Düzelteyim. Tamamdır. Çok güzelim, azıcık da şarkı söyleyeyim. Siz duymayın.
Bu kadar şarkı yeter. Bakım yapayım ya. Bakım iyice şey hmm, yavaşlattım bu sıralar. Şöyle maske almıştım, onu yapayım. Ay. Oh, bitti ödevim bir şükür ya. Annem bakayım bir. Ay anne aklıma çıkarttı. Ne oldu kızım ya? Seni bu halde görünce kork korktun mu? Evet korktum. <laughs> Olsun kızım. Zaten süresi de bitti. Biraz dinlensin maskede, sonra yine yaparım. Hadi. Şimdi bir şeyler bakacaktık. Bakacaktık. Tamam hadi bakmaya gidelim azıcık daha. <laughs> Gidiyoruz biz. Nereye bilmiyorum. Ama annem götürüyor beni bir yerlere. Çok seviyorum annemi. Değişik bir yere geldik. Burası neresi acaba? Hiç ben bilmiyorum. Nasıl bir yer hiç bilmiyorum. Ama annem biliyordur galiba. Geldik kızım. Hadi sen şuradan bak. Eve tav sincap alabilir miyiz? Tabii ki de, saçmalama kızım. Hmm, burada ne alsam? Bu ne? Bakayım bir bakayım. Kartondan bizde gerçeği var. Şaha. Hmm. Ama evde koyacak yer yok. Hayvanı ne yapayım ben? Hmm, hmm, hmm. Gözlük de güzelmiş. Anne ben bunu alacağım. Tamam paketle. Hı.
Tavşan alalım. Aa, tavşan mı var? Tabii ki de alabilirsin kızım tavşanı. <laughs> Çok güzel. Ama yukarıda evde vardı anne. Heh, burada. Koyalım. Şöyle koyalım. Onu da paketledik. Hayvan içeride nefessiz kalmasın. Kalır kalır anne kalır. Ama bu sonuçta bir tavşan uzun ömürlüdür, haberin olsun. Bak bak bak. Şunun dediklerine bak. <laughs> Ne sandın anne? Tuluma bak diyorum. Almazsam biterim yoksa. Çok güzel bir gece lambası, bunu da alıyorum. bin T L tuttu bile anne. Olsun kızım, bizde daha çok var. Sonuçta alışveriş yapmaya geldik değil mi? Bak bu da sana bir gözlük. Tamam. Bunlar postayla gelecek, haberin olsun. Of. Üzülme kızım. Aa kızım, mayoya ihtiyacım olacak benim orada. O yüzden alıyorum ben. Sen üstündekilerle girersin. Bunlar ne? Hmm, beni ilgilendirmiyor. Hmm, güzel kıyafetler varmış. Evet. Ay tuvaletim geldi. Hı, müşteriler gelmiş. Merhabalar. Ay, sen de kimsin böyle bir yürük? Allah Allah. Bücürük mü? Ben buranın sahibiyim. Herkes benim bücürük sanıyor. Ay, neden bu kısa boylusun? Benim bir hastalığım var. Ondan da öyle. Oo, üzüldüm. Biz bunları alacağız. Tamam. Şuraya imzanızı atın. Aa, beni kurtarın. Kızım al al.
Şuraya imza atın, imzanızı atacaksınız. Tamam, benim imzam yok. Karalama yapsan yeter tatlı kız. Şimdi sen de at. Attım. Şimdi benle gelmeniz gerekiyor. Beni de alın. Diğer tarafa doğru gidelim. Kaç hediye aldınız? Sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane almışız. Hı, o zaman beş yüz T L. Aa, biz bin beş yüz sanıyorduk. Biz de böyle indirim kampanyasındayız. Sattım. Hemen para. Şöyle nem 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 nem. Nem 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 nem. İki saat sürdü. Ne zaman olacak? Heh, tamam oldu. Gidebilirsiniz. Dikkat edin, şuraya basmayın. Ay tamam, uyardığınız için teşekkür ederim. Rica ederim. Lütfen bakmayın. <laughs> Çok iyiydi ya. Şimdi, şimdi buradan hmm, konsere gideceğiz. Yuppi. Kızım orada sakin olman gerekiyor. Tamam mı? Tamam anne, ben ne zaman us- uslu durmadım ki? Hiç gördün mü? Gördüm. O yıllarını gördüm ben senin. Öf ya. Hadi gidelim o zaman. Matmazel'e gidiyoruz. Ay, bayılacağım galiba. Geldik geldik, bayılma. Hani beni sedyeyi de taşısana. Pekala kızım. Zaten bu çocuklar içinmiş. Sakin durmayanları böyle alıyorlar. <laughs> Hadi gidelim.
Heh, geldik kızım. Buradan iniyoruz. Hı? Matmazel? Hmm, ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum Matmazel. Bana Matmazel hanım diyeceksin. Tamam. Parasını ver bakalım. Pekala. Al. Hı. Hı. Neyse, bizim çadırlarımızı gösterir misiniz Matmazel? Tabii şöyle gelin. Bizim hangisi? Şu. Pekala. Kızımınki? Kızımınki de şu. Kızım bak sana yiyecek de vermişler. Tamam. Bekle. Heh. Konser başlayacak, hadi uykucular. Pekala Matmazel. Kızım memeni niye verdin? Almasaydın. Üf, tamam anne. Konser salonu bir altta. Sen o onu taktın anne, ben de istiyorum. Tamam, sen de şu, şunu tak küçük kız. Çok güzel. Şunu şöyle çıkartalım şuraya. Geldik. Hadi gelin. Burada fotoğraf, burada bir kişi konser verir. Evet, şuradan bir şeyler alın isterseniz. Benim mikrofon.
Ve şu kulak teline ihtiyacım var. Çünkü birazdan konser vereceğim. <laughs> Buradan da bir şeyler alabilirsiniz. Aynı bak senin kıyafetin aynısı. Hı hı. Ben buradan alın. Şunlardan alın. Şu bilekliklerden de takın. Şundan da alalım. Huu. Bilet. Hmm. Buyurun. Biletleriniz tamamlandı. Alın. Dur, sizi çok sevdim. Sizinkileri ben ödeyeceğim. Kartımdan al. Tamamdır efendim. Ay. Birazdan sıra bana gelecek. Olamaz, suya düştü. Bu nasıl olabilir? Şimdi onlar gidiyor. Bana geliyor sıra. Açın müzikleri. Bam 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 bam. Çok güzel. Oy anne, beni iyi ki de getirdin. Rica ederim kızım. Ne? <laughs> Ay ben çok yoruldum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz burada bitti. Diğerinde de içecek içmeye gideceğiz. Hem bu sefer bir konuğumuz da olacak. Görüşürüz.